Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Minik sebzeliğimden sebze almaya devam ediyorum. Bugün patlıcanlarımdan alacağım. İki tane patlıcanım var. Bir tane kabak, biraz da taze fasulye var. Bunlarla bir türlü yapmayı düşünüyorum. Bakın bu da bebek patlıcan. Patlıcan çok faydalı gerçekten. Kabuğuyla birlikte tüketmeye çalışın. Tam bir kanser savaşçısıdır. Şöyle salatalıklarım, domates, reyhan, fesleğen, biber de var. Onlarla da bir salata yapmak istiyorum. Sebzeliğim küçük olduğu için benim fidelerim çok az. Toplamda üç tane patlıcan fidem var. iki tanesi e, ürün yapıyor. Bir tanesi henüz yeni çiçek açtı. Şu bakın patlıcanın çiçeği de çok güzel. Bir de böyle çok sık ekim yapmışım. Her şeyi ekmişim. Bin bir çeşit ürün var burada. Yeter ki e, kökü toprağa değsin. İnanın her şey oluyor. Ben de böyle her şeyi yetiştirerek çocuklarıma ürün yetiştirmeyi de öğretmiş oluyorum. Çok az da olsa doğal ürün yedirmiş oluyorum. Siz de mutlaka saksıda bile olsa deneyin.